Merhaba değerli dostlar. Muhteşem bir oyun olan The Darkness'ın ikinci oyununa hoş geldiniz. Bu oyunu en son üniversite zamanında oynamıştım. Üzerinden bayağı bir geçti. Yani tarihini hatırlamıyorum bile. Muhtemelen 2013 ya da 2014 döneminde olması lazımdı. Oyun hakkında hatırladığım tek şey oyunun gerçekten bir başyapıt olması. İlk oyununu hala oynamadım. Ufak bir konu bağı vardı. Onu biliyordum zaten. O spoiler'ı yemiştim. Ama oynamayı da düşünüyorum açıkçası. Şu an aklıma esti. Buna yeniden başlama planlarım var. Hızlıca ayarlara bir bakalım. Full screen tamam. Tamam, kontroller. Bakalım. Aim assist'i kapatabiliriz duruma göre. Ses ayarları her şey normal. Oyun ayarları Hitman diyor. Tamamdır. Alt yazıları da açalım. Evet, oyun hakkında bahsedecek olursak. Oyun şöyle arkadaşlar. İlk oyunda bize bulaşan bir karanlık var. Zaten The Darkness dediğimiz karanlık güç bize bir şekilde bulaşıyor. İlk oyunda başımıza bazı olaylar geliyor. Onu söylemiyorum, yedim spoiler'ı. Belki merak edip oynarsınız diye. İkinci oyunda başlangıcında hemen şimdi göreceğiz. Biz bunlara resti çekmişiz. Yani biz bu karanlık gücü artık açığa çıkarmak istemiyoruz. Amacımız bu. Ki kötü bir olay oldu çünkü o yüzden. Evet. Tag dediğimiz basit ayar. Mobster, Hitman. Öncekini Hitman'de bitirmiştim. Şimdi böyle tad almak için böyle sürekli, çünkü hemen ölüyorsunuz. Habire ölmemek için, tadını da hızlıca bitirmek için ne yapacağım? Orta seviyede oynayacağım. Bu arada bir kayıt kontrol tamam. Kayıttayız. FIFA ne alaka, bunu kapatalım. Tamam. Previously on the Darkness. Darkness'ta daha önceden ne oldu? Ufak bir özet geçecek.
Okay, you know how this story starts. In the beginning, there was shit.
Aslında bunu izlemesek mi acaba?
Literally, nothing but void and darkness.
Baya baya spoiler.
That's how the darkness liked it. It wasn't until God decreed, turn on the lights, that things got nasty.
Hiçbir şey
Started out small. A planet here, a sun there.
ışıktan rahatsız oluyor bu arada Darkness. Ondan bahsediyor. Bu karanlık güç.
Next thing you know, there were humans and cows and then stuff running all over the place. Needless to say, the darkness was pissed.
Tamam.
From then till now, the darkness tore its way through the world, inhabiting one human host after another, each thinking that they were its master. But you can't own the darkness.
Karanlığa hükmedemezsiniz.
Darkness owns you.
Karanlık size hükmeder dedi az önce.
Fast forward to one Jackie Estacado.
Güzel bir söz.
You know his type.
Bizim karakter bu.
No family, no hope, no future.
Jack. Ya da Jackie olması lazım.
He ended up about what you'd expect, busting heads for the Franchetti crime family.
Hızlıca bakalım neler oluyor, görelim.
Life as a whole was pretty dark for Jackie.
Then came his 21st birthday, and things got a whole lot darker.
21. yaşına girdi. Ve işler iyice karanlık bir hal almaya başladı. Bize musallat oldu Darkness, evet.
And you might think that inheriting superpowers would be pretty cool for Jackie, you know, being in the business of killing people and all.
Jackie için güzel özel güçlerin olması gayet güzel gibi gözüküyor ama
And if not for the demon living inside of him, you'd be right. See, the darkness didn't just make Jackie stronger, it made him a god.
<laughs>
But only when the lights were out.
bu Darkness Jackie'yi güçlü yapmadı, aynı zamanda onu bir tanrıya çevirdi.
Next thing you know, the mob turns on Jackie, marks him for death, just like that.
Ve mafya, map dedi mafya, Jackie'ye karşı safa geçiyor ve karanlık.
It was the New York City mob versus Jackie. And the darkness. But as dark as things were for Jackie, there was a light in his life. And her name was Jenny.
Onun hayatında bir ışık vardı karanlığın yanı sıra.
Now these kids, they went way back.
Ve ışık da sevgilimiz.
I don't think anybody would disagree that they were meant for each other. If anything, that's the real tragedy in all this.
Ve trajedi başlıyor.
See, the mob was still after Jackie. Now, they thought the quickest way to get him would be to take away, you know, his only reason for living.
Jackie'ye ulaşmak için kızı öldürüyorlar.
Killing Jenny was just about the dumbest thing the mob could have done. See, because without her, Jackie not only had nothing left to live for, he had nothing left to lose.
Mafyanın yaptığı en aptalca şey de onu öldürmek. Jenny'yi öldürmek ve kaybedecek bir şey kalmayan Jackie ne yaptı?
As for the darkness, Jackie's kept it locked away for years, you know, but it doesn't matter how hard he tries.
Darkness önderliğinde
No one can hold back the night. If he can't control this thing inside him, there won't be anything left.
yıllarca
Jackie will be nothing but an empty shell.
tövbe ettik kısaca.
And that's just how the darkness likes it.
Ve Darkness bu durumu seviyor. Hani direnen kişiyi seviyor ortaya çıkmak için. Ondan bahsediyor. Ve oyunumuz başlıyor değerli arkadaşlar.
Right around the time he died, my father said to me, he said, "Jackie, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try."
Değerli dostlar. Kaderinden kaçamazsın.
I didn't really know what he meant back then.
Babası demiş. O zaman ne demek istediğini anlamamıştım.
See, there was something inside me, something terrible, waiting to get out.
İçimde bir şey vardı bilirsiniz ya. Korkunç bir şey. Dışarı çıkmak için zaman kollayan.
And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me.
Ve çıktığında ortaya çıktığında kızın ölümünden bahsediyor işte.
Then it gave me the power to make things right. The kind of stuff you only see in your worst nightmares.
Bazı işleri yoluna koymak için bana güç verdi. Böyle en kötü kabuslarınızda görebileceğiniz türden güçler.
The killing only made it stronger, harder to control.
Öldürmek onu daha da güçlü hale getiriyor. Kontrolü daha zor hale getiriyor.
Eventually, I found a way to bury it.
En de sonunda onu yok etmek, gömmek için bir yolunu buldum.
But ever since, it's been trying to get back out.
Ama o zamandan beri geri çıkmaya çalışıyor. Yani karanlık güçlerimizden bahsediyor.
It calls itself the darkness.
Kendisine Darkness diyor. Evet ya, muhteşem oyun. Şu görüntüyü özlemişim. Gerçekten muhteşem ötesi ya.
Jackie, it's good to see you. Come on in.
Seni görmek güzel Jackie.
Hi, Vinny.
İçeri gir.
How's your family? Which one?
Hey Vinny, aile nasıl? <laughs> Hangisi?
Hey, Jackie, check Out the rack on the brunette to your right.
Sarışına bak diyor sağındaki. Bakıyorum.
No, no, your other right.
Oğlum salak mısın lan? Ha, senin sağın.
That's his left, dipshit.
<laughs> Aynen solu.
Hey, Jackie, check it out. They put up a picture of your dad. He was a good man, your father.
Oyunun espri mantığı da çok güzel.
Good man.
Şimdi az çok hatırlıyorum da oynarken çok keyif alıyorsunuz.
Well, this ain't be depressed. Come here, boss. They got your usual table ready.
Ve şöyle bir şey dostlar, bu Darkness var ya, ortaya çıktığı her anda sizle konuşuyor. Yani daha doğrusu şöyle konuşuyor. Sizin zihninizde size hitap ediyor, sizle konuşuyor. Ortaya muhteşem sahneler çıkıyor. Ya bu oyunu ikinci kez oynuyorum. Aslında bir 10. kez oynamam lazım. Çünkü ben sevdiğim oyunu sık sık oynarım. Bakalım. Yeniden oynamak YouTube üzerinden nasip oldu. Hep beraber görelim. Çoğu sahnede unuttum aslında. İyi oldu.
Terrific.
Hey there. Hey, yo, Paulie, I got you them tickets to the game.
Hey yo Paul.
My treat. All right, take care. Joey, what's what? Oh, Mr. Galvani, nice to have you back in town.
Nasıl gidiyor? O Gavani. Sizi yeniden görmek güzel.
We'll be happy to replace your meal. Oh, Billy, how you doing?
Bir de nasılsın? Selam canım.
Not bad.
Fena değil.
Hey, waiter. I'll take this to go.
Sure thing, Mr. Swifty.
Chop, chop, I gotta run. Let's move.
Oh, sorry about that, Gaston.
Let's move. A Digital Extremes Games. Abi siz mümkünse sürekli oyun yapın.
Here you go, boss.
Buyurun patron.
Bon appetit.
Afiyet olsun. Yani yemeği kastediyordur umarım.
Remember us from the Candy Club?
Candy Club'dan hatırlıyor musun bizi?
Well, do you? Sure he does.
Hatırlamıyor musun? Tabii ki de hatırlıyor.
Trust me, ladies. I wish I did.
Güvenin bana genç hanımlar. Keşke hatırlasaydım. Oh! <laughs> Yat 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 yere yat.
Oh, shit!
The Darkness 2 başladı. Muhteşem bir oyunsun sen Darkness. Sana saygım hep sonsuz olacak.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Jackie.
Vinny, what do we do?
You guys take point.
Oo, bacak gitmişti doğru.
I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me.
Jackie'yi çıkaracağım buradan.
I'm gonna pull you out back. You gotta take this. Keep these guys off our ass.
Şunu al, çocukları peşim adam, şunları uzak tut bizden. Aa bacağım lan, bacağım gitti. Oo Jackie. İşte içimizdeki Darkness konuşuyor. Karanlığa gel Jackie. Harika ya, bu oyunun vuruş hissi efsane bu arada. Come to dark Jackie. Çekin beni abi hadi.
I said it was too spicy. Too spicy.
Ya, kim olduğunu düşünüyorsun? Aha. Aksiyondan alt yazıya da bakamıyorum hiç. Şu an mekanı çok fena tarıyorlar. Motherfuckers.
Pick up the stairs.
Dayan Jackie. Hedef almak için LT tuşuna bas.
Jesus Christ.
Aim assist biraz fazla. Bunu kapatabilirim. Bunu kapatmam lazım. Oğlum hadi lan çek. Hedef alamıyorum. Richie arkana bak. <laughs> Lan nasıl baksın adam?
Hold on a second.
Pestili çıktı.
Hold on.
Bekle bekle bekle.
Gotta catch my breath.
Nefesimi toplamam lazım.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Bana biraz vakit vermen lazım. Oo, haftalardır spora gitmiyorum. Dedi lan ölme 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 ölme.
Keep them off our backs!
Uzak tut onu. Onları bizden. Oyunun vuruş hissi harika ya.
All right, boss, listen to me. I can see the kitchen from here.
Patron dinle beni. Buradan mutfağı görebiliyorum.
I can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
Oraya gideceğiz.
All right.
Tamam. İki silah da alman lazım seni götürebilmem için diyor ve iyi ki de vermiş. Dual wield. İki silah kullanıyoruz. Çift elli. Harika. Ve olay şöyle. Mesela LT'ye basınca sol silah ateşliyor. RT'ye basınca sağ silah ateşliyor. Bu özellik çok hoşuma gidiyor. Ne oluyor be? Hadi.
Oh, Jesus.
Hadi. Aha.
I smell gas.
Aha. Gaz kokusu. Vinny acele et lan, birazdan moleküllerimize ayrılacağız hadi.
Quick, give me a lighter.
Hayır hayır hayır.
Burn in hell, Estacado!
Cehennemde yan. Jackie Estacado. Hayda vallahi yanıyoruz. Vallahi Vinny gitti ya. Gücümü kullan ya da öl. Ya şu diyaloglar çok güzel ya. Asla.
Again, you son of a bitch.
Asla olmaz.
I am your salvation.
Ben senin kurtuluşunum.
Stronger than his father.
Babasından daha da güçlü.
Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker?
Hala nefes alıyorsun ha motherfucker.
Come on. Come over here. I got something for you.
Gel gel, senin için bir şeyim var. Benim de senin için bir şeyim var dostum, bekle.
Embrace the darkness, Jackie.
Karanlığı kucakla Jackie. Evet, hazır mısınız dostlar? Karanlığı serbest bırak. Bırakıyorum lan. Sonunda besleniyorum. Huh. Bu da neyin nesi? İşte bu ya, işte bu ya. Şu sahneye bakın. Birbiriyle kavga ediyor. <laughs> Eyt be. Lan nasıl özlemişim oyunu.
Evet, karanlık güç ortaya çıktı. Yeminim bozdum ulan. Şimdi soldaki sanırım sol omzumuzdaki karanlık güç kalp yiyordu. Sağdaki de saldırıyordu böyle kesip biçmek için. Evet, soldaki kalp yiyordu. Ağzından belli zaten kalp şeklinde biraz.
Jackie? Is that you?
Jackie, bu sen misin?
Yeah.
Aa, Vinny adamım.
Just happened, Vinny?
Ne oldu Vinny? Kim vurdu, saldırdı bize?
I don't know, boss. I don't know.
Bilmiyorum patron.
After the explosion, I saw some guy with a limp.
Patlamadan sonra
He had some weird-looking fucks with him. Nobody I recognized, though.
tanıdığım kimse değil, hepsi tuhaf görünümlüydü.
Piece of shit go.
Nereye gitti bu şerefsiz?
They headed down the alley.
Caddeye doğru ilerledi.
The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street. I'll be right there.
Sokağın sonunda buluşabilirsin, görebilirsiniz diyor.
I just need to get my wind back.
Orada olacağım. Sadece toparlamam lazım biraz.
Give 'em hell, Jackie.
Onlara gününü göster Jackie. Göstereceğim. Evet, RB sağdaki saldırıyor. LB ise ne yapıyor bakalım. Heh, hem yakalıyor hem kalp yiyor. Kontrolleri biraz hatırlayalım.
The rest of the guys are out on the street, boss. Head down the alley and meet up with them.
Objektif tamam. Restoran dışındaki adamlarla toparlan. Evet, işte bu.
You were supposed to be tough.
Hazır mısın? Ho ho ho. Vallahi zımbaladık. Yes. Evet. Demon Arm. Şeytan kol. Yukarı RB basıp tutup yukarı aşağı yaparsanız. Yukarı aşağı. Güzel. Sol sağ. Güzel, özgürce kontrol ediyorduk, hatırladım. Ne oldu lan? Ha? Of, ikiye böldük. Harika bir oyunsun sen ya.
Oh, I love this song. Come on.
Bu şarkıyı seviyorum. Gel hadi. Aha.
Jenny?
Jenny'nin hayaletini gördük.
Wait!
Jenny bekle. Yalanlar.
Yeah, something happened. I don't know, a big explosion. They probably heard it in Kansas. The whole place smells like gas.
Kalbe
I think we opened up a main.
aynen.
It could go off any second.
Yanıp sönen kalbe bakıp LB'ye basıyoruz. Execute. Aha. Yani idam ediyoruz. Baya baya idam ettik adamı.
He's here!
Al sana. Ha, uzaktan silahları alabiliyoruz. Güzel. Şu aim assist'i bir kapatalım. Sensitivity'yi de hızlandıralım biraz.
It's Estacado! He's still alive!
İkili aldık. Estacado hala yaşıyor.
Fuckers, I got him. Hey! Kiss your ass.
Kendime kalkan yaptım. Of. Neredesiniz? Çıkın ortaya ulan. Yeminimi bozdurdunuz bana. Yeminimi bozdurdunuz. Oy. Harika ya.
Yeah. Thought you were supposed to be tough, you. I'm not the prick! I'm gonna you like a baby seal.
Mermi bitti şaka maka. Oyunda doğru mermi sıkıntısı yaşıyorduk. Sağa sola sürekli sıkmamak lazım. Patlama oldu. Karanlık kollar neredesiniz? Aha. Monkey geldi.
You again.
Yine mi sen?
Was wondering when you were gonna show up.
Ne zaman ortaya çıkacaksın diye meraktaydım. Şşş.
I got Estacado. He's over here. You're not so tough now, are you?
Estacado yakaladım burada. Artık o kadar da sert değilsin ha. Al sana Monkey. Birinci oyundan kalma bu eleman.
Hello, monkey. It's been too long.
Hello Monkey. Uzun süre oldu.
Give us a hug.
Hadi sarılalım.
Pass, but thanks for the help.
Almayayım ama yardım için sağ ol. Lan oğlum ya. Ulu orta yapma böyle şeyler.
What's that smell?
Koku da ne?
You tell me.
<laughs> Sen söyle.
I came from your noggin. Or you forget that already?
Nogginginden gel. Noggin neydi unuttum da.
Come on then. Let's move.
Haydi gidelim. Şu yerdeki Uzi'yi alalım.
I got some weapons.
Güzel.
Give us a hand with the door, would you, monkey?
Heh. Duel'ı iptal etme olayı. Tamam. Güzel.
Let's cause some havoc. Move it! Move it!
Hey monkey, come on.
Places to go!
Bu ne?
People to kill!
Ha, relic aldık. Bunlar doğru. Skill'ler vardı. Onları kullanıyorduk. Oyun çizim yani oyunun sunduğu grafik çizim üzerine ama gerçekten çok başarılı yani.
Check it out, monkey. You can use this to get some of your mojo back.
Bu oyundan başka bu kadar güzel yapan görmedim.
Try it. Don't be afraid.
Çok eski oyun olmasına rağmen grafiklerin çizgisel olmasına rağmen aşırı başarılı buluyorum.
Evet, yetenek alalım. Using Dark Essence, karanlık özü. Bakayım yeni from killing, düşmanları öldürerek karanlık özü kullanmak Jackie kullanarak Jackie güçler açabilir diyor. Which make him even stronger. Onu daha güçlü hale getiren güçleri açabilir. Eat Hearts Now. Evet, şimdi kalp yeme özünü açıyoruz. Açalım. Güzel. 4 tane şey var. Tamam, bunu açtık. Bu neyi? Combat Belt. Tamam. Mermi kapasitesini arttırdık. Burası combat üzerine. Burası evet summon üzerine sağ taraf. Bunlar da skill'ler. Dursun bakalım.
Nicely done. Let's keep an eye on these then, shall we?
Evet, kalbi yiyelim şimdi. Evet. Kalp yiyince sağlık barımız doluyor yeniden.
See if we can make you tick-tack again, eh? Bollocks! It's locked!
Hey, do me a favor and see if you can open that box up there.
Done and
Şurayı aç bakalım. <laughs> Ya manyak bu. Bu maymun var ya, çok manyak. Gerçek oyun ilerlerinde göreceksiniz.
much better!
Huu. Kalp yedik. HP'yi fullleyelim. Mermi çabuk bitiyor, evet. Seni bir imha edelim, bekle. Kalp yememiz lazım lan. Eğilme tuşu çok sakat ya. R3 ya, yuvarlak olsaydı keşke.
What a waste of time.
Evet. Uzi'yi bırakalım. Headshot. You're zaten al sen desin bence. Şu an var ya, aşırı keyif alıyorum oyundan, aşırı. Yani izleyenler lütfen izlemekle kalmayın, oynayın.
Looks like you lost some weight.
Sana bir sürprizim var. Huu, neredesin lan? Nereye gittin? Siz düşman mısınız beyler? Bakayım oyunun bir de klavye fare deneyeceğim. Çünkü klavyede şey oluyor. Ses geliyor yayına. Onu test edeceğim aynı zamanda.
They went that way, down into the subway.
Who the fuck are these guys, Jackie?
Bunlar da kim Jackie? Kim olduklarını öğrendiğimiz anda onları halledeceğiz. Merak etmeyin. Evet, joystick'e geri döndüm. Evet, ışıkta Darkness geri çekiliyor. Yani ışıktan korkuyor. Işıktan uzaklaş diyor hatta şu an. Evet. Bölümü bitirmedik. Devam ediyor. Ama şu an bakalım aynen. Burada bırakalım o zaman. Evet değerli dostlar. Kesinlikle Darkness 2'nin tam çözüm serisine devam edeceğim. Çünkü yani şurada bir 20-25 dakika oynadım. Gerçekten aşırı keyif aldım. Yani ilk oynadığımda aldığım hazzın %100 aynısını alıyorum şu anda. Bilmiyorum yani en unutulmaz oyunlar arasında böyle ilk ona yazabileceğim bir oyun. Bunun hatta oyunu bitirdikten sonra incelemesini özellikle yapacağım. Uzun uzun yazmayı düşünüyorum. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak, neler göreceğiz. Görüşmek üzere.